Ziraat Bankası Kadın Çiftçi Kredisi üst limit bir milyon T L. Yatırım kredileri için yüzde on yani yüz bin T L sermayeniz olması gerekmekte ve iki yıl ödemesiz on yıla kadar vade imkanı bulunmakta. Program Aralık iki bin yirmi üç tarihine kadar aktif. Bu konu hakkında daha önce kanalımızda bir duyuru ve bilgilendirme videosu yayınlamıştık. Başvurup alan da oldu, başvuramayan da ve başvuru sürecinde mağdur olanlar da oldu. Siz değerli üreticilerimizin isteği doğrultusunda yeni bir video hazırlayıp yayınlama kararı aldık. Değerli hayvanseverler, değerli üreticiler, daha önceki videolarımızda da belirttiğimiz üzere Hayçep üretici yani sizlerin platformudur. Duyurusunu yaptığımız ilgili resmi kurumların hibe ve düşük faizli kredi programları sadece sizleri bilgilendirme amaçlı paylaşılmaktadır. Şu bir gerçek ki ülkemizde üretim alanında bilgiden ziyade sermaye sıkıntısı çekmektedir. Mevcut üreticilerimiz ürünlerini yeterli fiyata satamamakta, üretime yeni başlayacak olanlar ise yeterli sermaye ve destek sağlanamamaktadır. Bu nedenle Hayçep önceliği hibe, kredi ve destekleme programları duyuru ve bilgilendirme videolarına vermektedir. Siyasi görüşünüz ne olursa olsun mevcut yönetimi sevin veya sevmeyin ama hiçbir zaman üretmekten vazgeçmeyin. Çünkü Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi üretmeyen toplumlar yok olmaya mahkumdur. Ürününüz bol, kazancınız bereketli olsun. İyi seyirler. Tarım alanındaki kadın girişimci sayısının artırılması, kadınların tarımsal üretime yönelik yatırımlarının ve faaliyetlerinin desteklenmesi amacıyla kadın çiftçilere bir milyon T L üzerine sunulan kredi programıdır. Süt hayvancılığı, besicilik, arıcılık, et tavukçuluğu, serada sebze üretimi, tıbbi ve aromatik bitki yetiştiriciliği kapsamında canlı hayvan alınmasına, basit sera yapımına yönelik inşaat harcamalarına, faaliyet konunuzla ilgili makine, ekipman alınmasına, traktör hariç, kiralık işletmeler için kira ücretine, faaliyet konunuzla ilgili işletme giderlerine yönelik ilgili kredi ürünlerinden faydalanmaya imkanınız bulunmakta. Koşullarınız ile üretim yaptığınız konu uygunsa ve ilgili yılda yayınlanan Cumhurbaşkanı kararına yer alan kriterleri sağlıyorsanız, sübvansiyonlu yani indirimli kredi uygulamaları kapsamında düşük faizli kredi imkanından yararlanabilirsiniz.
Programı hızlı bir şekilde özetleyecek olursak, yatırım kredileri için bir milyon T L kredi tutarına en az yüz bin T L öz kaynağınız olması gerekmekte. Yani sıfırdan yeni bir işletme kurmayı planlıyorsanız en az yüz bin T L öz kaynağınız olması gerekmekte bu bir milyon T L için. Mevcut işletmeniz varsa ve işletmenizi büyütmeyi planlıyorsanız öz kaynak şartı bulunmamaktadır. Geri ödeme planını bütçenize uygun hazırlatma imkanınız mevcut. Peki başvuru şartları nelerdir? En az on sekiz yaş üzerinde olmanız gerekmektedir ve en az ilköğretim mezunu kadınlar bu programa başvurabilir. Program için en önemli şart tarım veya hayvancılıkla alakalı eğitim belgesi olma şartı aranmaktadır. Örneğin arıcılık için başvurmayı planlıyorsanız arıcılık sertifikanız olmalı. Büyükbaş süt işletmeciliği için başvurmayı planlıyorsanız sürü yöneticiliği ve benzeri belgeniz olması gerekmektedir. Peki bu belgeyi nereden, nasıl temin edebilirim? Eğitim belgesi için Ziraat Bankası ile anlaşmalı özel eğitim kurumları mevcut. Dilerseniz bunlardan temin edebilirsiniz. Veya halk eğitim merkezlerinden, Tarım ve Orman Bakanlığı İl İlçe Tarım Müdürlüklerinden ve halk eğitim merkezlerinden de temin edebilme imkanınız bulunmakta. Bu kurumlar da ara ara eğitim programları düzenlemekteler. Takip etmeniz gerekmektedir. Kredi kullanımlarında Ziraat Bankası cari faiz oranları uygulanmakta, kriterlere göre faiz indirimi yapılmaktadır. Kredi başvuru onay sonrası sigortanız olmaması gerekmekte. Kredi başvurusunu bizzat kendi adına yapacak olanlar başvurmakta. Kredi vadesi boyunca tarımsal faaliyetlerin yürütüleceği yerde ikamet etme şartı bulunmaktadır. Program hakkındaki resmi belgelere nereden, nasıl ulaşabilirim? Resmi Gazete altı Nisan iki bin yirmi iki tarihli Cumhurbaşkanı kararı. Program hakkında ön bilgilendirme vermektedir. Ziraat Bankası resmi web sitesi Kadın Çiftçi Kredisi program hakkında ön bilgi vermektedir. Program hakkında merak ettiğiniz konuları dilediğiniz zaman yorum kısmına yazarak bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bu tarz videoların devamı için evcil hayvan bakım, besleme, sağlık, hayvancılık, teşvik, hibe, kredi ve destekleme programlarından anında haberdar olabilmek için kanalımıza abone olabilir. Videolarımızı beğenip paylaşarak daha çok hayvansever üretici dostlarımıza ulaşmamıza vesile olabilirsiniz. Bu video reklam amaçlı değil, sadece siz değerli üreticilerimizi bilgilendirme amaçlı paylaşılmıştır. Ziraat Bankası devletin resmi kurumudur.
Üreticilere finansal destek sağlama amacıyla kurulmuştur. İnşallah bu amacından sapmamıştır. Ziraat Bankası yem kredisini iki yüz bin T L'ye kadar tamamen faizsiz kullanabilirsiniz. İhtiyacınız varsa en yakın Ziraat Bankası şubelerinden başvurabilirsiniz. Daha detaylı bir video Hayçep YouTube kanalımızda mevcut. Dilerseniz izleyebilirsiniz. Hibe kredi destekleme programlarını kanalımızdan ücretsiz takip edebilirsiniz. Hayçep gönüllü üretici platformudur. Tecrübe ve önerilerinizi yorum kısmından paylaşabilir, fikir alışverişinde bulunabilirsiniz.